Süperkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sayın seyirciler, İnegöl adeta Teksas'a döndü. Geçtiğimiz günlerde Ali Hatipoğlu Sokak ve Ahmet Akyollu Caddesi'nde faaliyette bulunan Adnan Otogaleri'nin ardından İstiklal Caddesi'nde faaliyette bulunan bir ekmek fabrikasına silahlı saldırı düzenlendi. Yapılan saldırıda can kaybı olmazken saldırıyı gerçekleştiren kişinin fırında çalışan bir kişinin eski eşi olduğu ortaya çıktı. İnegöl adeta Teksas'a döndü. Geçtiğimiz günlerde Ali Hatipoğlu Sokak ve Ahmet Akyollu Caddesi'nde faaliyette bulunan Adnan Otogaleri'nin ardından İstiklal Caddesi'nde faaliyette bulunan bir ekmek fabrikasına silahlı saldırı düzenlendi. Yapılan saldırıda can kaybı olmazken saldırıyı gerçekleştiren şahsın fırında çalışan bir kişinin eski eşi olduğu ortaya çıktı.
Önceki akşam saat yirmi bir otuz sıralarında İnegöl'de yoğun sisin de yaşandığı bir sırada İstiklal Caddesi ile Altay Caddesi'nin kesiştiği yere gelen Mustafa H T isimli şahsın aynı mevkide faaliyette bulunan ekmek fabrikasında çalışmakta olan ve iki yıl önce ayrıldığı öğrenilen eski eşi G İ'ye kızıp yolun karşı tarafında pompalı tüfekle ekmek fabrikasının vitrinine altı el ateş etti. Kızgın eski eş ekmek fabrikasının vitrinin camlarını darmadağın ettikten sonra sisin yardımıyla kimseye görünmeden yaya olarak olay yerinden kaçtı. Kısa sürede olay yerine gelen Emniyet Müdürlüğü ekipleri hemen iş yerinin çevresinde gerekli önlemleri alarak inceleme, araştırma, soruşturma çalışmalarına başladılar. Silahlı saldırıya uğrayan iş yerinin karşısında araştırma yapan Emniyet Müdürlüğü ekipleri pompalı av tüfeğine ait olduğu belirlenen altı adet boş kovan buldular. Yapılan ön inceleme sonucunda saldırıyı, olayı gerçekleştiren şahsın iş yerinde çalışan G İ'nin eski eşi Mustafa H T olduğu tespit edilerek polis tarafından aranmaya başlandı. Olayda şans eseri ölen ve de yaralanan olmazken ancak pompalı tüfekten çıkan kurşunların isabet ettiği vitrinin büyük camlarının hemen hemen hepsinin kırılması yüzünden önemli ölçüde maddi zararın meydana geldiği belirtildi.